Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eniklerimiz altmış altı günlük oldular. Şu an erkek şefin yanında. Şef de pek arası eniklerle iyi değil. Pek kazımıyor. Hadi bakalım. Çok şükür iyi gidiyor gelişimleri. Elleri ayakları da düzgün. Bir dişi bir erkek olarak ayırdım kendime. Arkadaki dişi, bu taraftaki erkek. Erkeğin kafası biraz daha küt. Dişininki sivri. Kangal kafalı dediğimiz bir kafa. Ama kangal değil. Anadolu çoban köpeği bunlar. Nasipse büyümeye devam. Bir dişi bir erkek ayırdım kendime. Değil mi kızım? Burunlarına toz pislik kaçıyor. Şuralar. Burada ters var. Tersin içinde oynamayı seviyor. Arada böyle huysuzlukları oluyor tabi aralarında. Kızım. <laughs> Keratalar sizi. Analar da burada. Bize gel kızım. Gel buraya. Bu şurayı kırmış. Kendini dışarı atmış. Allah'tan tasmada boşluk varmış. Çıkarmış tasmayı. Eli yüzünü mahvetmiş. Çivilerde. Gel. Şu an aşağıda civcivler var. Onlara bakıyor. Gel bakalım. Gel buraya. Eli yüzünü mahvetmiş. Gel kızım. Ben de ilaç sıktım. Sinekler gelmesin diye. Tabi ne kadar olsa da geliyor sinekler. Şu erkek enimiz. Oluş.
Şöyle şefin yanına gidelim. Şef aşağıdan insanlar geliyor, onlara bakıyor. Tosun Paşa. Dişiyi şefe çekecektik, çıkmadı, nasip olmadı. Umarım bir dahakine artık. Yukarıda da fişek. Bu da on sekiz aylık oldu. Gel. Gel buraya. Gel oğlum. Tamam. Tüye girdi tabi. Zayıfladı hayvanlar. Bir de sıcak yaz ayı. Tüye de girdiklerinden ister istemez kilo kaybı oluyor. Dişi boşandığında civcivleri ellememiş. Ama bağlı olduğunda civcivleri hiç sevmiyor. Hani koşturmak istiyor, sevmiyor derken oyun yapıyor. Şu an onları gözetliyor. Şurada civcivler. Dişiler genelde enikken erkeklere baskın geliyorlar. Tabi sonradan erkekler onları bozuyor. Değil mi? Bu anasının yanına gitti. Spa. <clears throat> Gelin bakalım. Şu anası uyuyor erkek. Bak. Ne yapıyorsun?
Evet. Bunları akşamları salıveriyorum ben. Geziyorlar, dolaşıyorlar. Enik şefle oynamak istiyor ama şef pek <laughs> yanaşmıyor. Dişi de pek gitmez şefin yanına. <laughs> Bak. <laughs> Ne oldu, rahatsız mı etti seni? <laughs> Pek eniklerle arası yok. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup beğeni yaparsanız sevinirim. Hoşça kalın.